Soğanları, sonra sarımsakları, sonra domatesler zaten kabukları soyuldu. Onlar da tencereye kondu. Burada tuz var, sirke, yağ, sonra defne yaprağı varsa karanfil ve sonra tarçınla çok güzel bir ketçap yapacağız. Şöyle güzelce kabuklarını soyduktan sonra üzerine soğan. Bazen bu soğanı karamelleştiriyorlar. O zaman ketçapın tadı daha değişik oluyor. İsterseniz önce soğanı karamelize ettirin. Öyle de çok güzel oluyor. Ama ben böyle direkt soğanı, sarımsağı, defne yaprağını, tarçını hepsini şöyle içine koyuyorum. Şimdi içine şöyle yağı da koyuyorum. Aşağı yukarı hani bir su bardağı kadar normal yağ koydum. Sirkeyi daha sonra koyacağım. Şöyle birazcık soğan, sarımsak, defne yaprağı, şöyle tarçınla beraber ketçap yapıyoruz. Güzelce yumuşayacak. Sonrasında karabiber, tuz. Karabiber gerçekten çok yakışıyor. Bol miktarda karabiberi de şimdi koyayım. Tuzunu da atalım. Ketçapın tuzu ve sonra sirkesi ve birazcık da şeker koyacağım. Evet. Şekeri de koyduk. Şu 2 çorba kaşığı kadar şeker yeterli. Güzelce kaynamaya başladı. Şimdi çok fazla acılık vermesin diye şu tarçını çıkartacağım. Evet, sonra defne yapraklarını çıkartacağım. Sonrasında eğer içine böyle tane karanfil koyduysanız onları da çıkartın. Çünkü şimdi vızıt vızıt robottan çekeceğim. Eğer çok sulu olursa birazcık daha kaynatın. Ya da bazen nişastayla bağlıyorum. O da güzel oluyor. Eğer evinizde nişasta varsa nişastayla bağlayabilirsiniz. Oh, mis gibi. Acayip güzel kokuyor. Şimdi hemen robotta çekmeye gidiyorum. Şimdi güzelce hepsini çekeceğim. Bayağı da bir ketçap oldu yalnız. Gerçekten bütün kış geçer, yeter size. Şöyle bir baksın hepiniz, bir bakın tadına. Birazcık daha kaynatınca iyice koyulaşacak.
O koyulaşacak zaten.
Ama isterseniz biraz nişastayla da bağlayabilirsiniz ama böyle de çok güzel. Biraz daha çekip sonra bir 10 dakika daha kaynatacağım. Sonra kavanozlayacağım. Ama tabii ki önce tat onayını bekliyorum kızlardan.
Tam ketçap olmuş. <laughs> Hani alkış o zaman? <laughs> İşte size ketçap. Bu kadar basit. Çocuklarınıza boşuna dışarıdan ketçap alıp içindeki katkı maddeleriyle ketçap tükettirmeyin bence. Kendiniz evde mis gibi hazır şimdi bol domates varken bence ketçap yapmayı da öğrendiniz. Hadi bakalım. Evet, yine bahçeye geldik. Güzelce ketçapımızı da bızıt bızıt yaptık. Test onayımızdan da geçti. Birazcık daha koyulaştı. Gerçekten de çok güzel oldu. Şimdi kaplara koyacağım. Nefis bir şekilde ketçapımız hazır. Lütfen siz de deneyin. İçine neler koyduk? Tarçın koyduk, şeker koyduk, ondan sonra karabiber koyduk, soğan koyduk, sarımsak koyduk. Sonra biber de koyabilirsiniz, domates koyduk. Hepsini güzelce kaynattık. Sirke de koyduk tabii, olmazsa olmaz.
Defne yaprağı.
Defne yaprağı koyduk. Ay neler neler var. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sevgiler bizden size. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.